Onun dışında Ahmet abinin ifade ettiği çay bahçesiyle alakalı. Orada tabii düzenleme yapıldı şu anda çay bahçesinde. Bu düzenleme şu anda bana göre uygundur. Balevi ile alakalı yerinin eleştiri konusu olması olabilir. Bu düşüncedir. Yani bunu siz doğru bulmayabilirsiniz. İşte arka tarafta boyacıların olduğu yere alınmasıyla alakalı. Bu büyükşehirin takdiridir. Uygun görmüştür. Aynı şekilde kent meydanında da aynı şekilde çay eviyle alakalı biliyorsunuz bir proje şu anda yapıldı, yürütülüyor. Bayağı da rağbet gördü. İnsanlar da mutlu. Ama tabii herkesi mutlu etmek mümkün değil. Yani bunların içinde illaki bunu eleştirecek olan bir kesimde çıkacaktır. Cuma günleri bir sütle ilgili, balla ilgili belli bir kotada insanlara orada bu dağıtım yapılabiliyor. Bununla alakalı yani siz eleştiri olarak söylüyorsunuz, insanları o şekilde kuyruğa sokmayın diyorsunuz. Başka bir şekilde de yapılabilir mi? Bunu da tartışmak lazım.
Başkanım düşünce çok güzel, yardım düşünce çok güzel ama şekli hakikaten üzüntü verici yani.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Evlere bırakabilir.
Eyvallah. Bununla alakalı da nasıl bir çalışma
İhtiyacı olanları evlerine bırakabilir.
bunu da tabii şey yapalım, fikir olarak beyan edelim, söyleyelim.
İyi olur, iyi olur, iyi olur.
Bunun dışında başka şeyle alakalı, o engellerle alakalı zaten başkanımız ifade etti. Bunlarla alakalı bir kapalı orada bir yer oluşturulabilir. Yani şarjlarının doldurulmasıyla alakalı güzel olur. Ona da katılıyoruz. Toplantımızın hayırlı olmasını tekrar temenni ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanım, çok kısa bir iki cümle ifade etmek istiyorum müsaade ederseniz.
Necdet Bey, teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, çok kısa bir iki cümle, polemik yaratmak amacında değil. Bilgileri yanlış anlaşılma var. Başkanım, benim söylemek istediğim konu o değildi. Ben yeşil alana itiraz etmedim.
Buyurun Haluk Bey, bulunduğunuz yerden.
Tabii bulunduğum yerde. Şimdi sevgili başkanım, değerli meclis üyeleri, ben 1945 senesinde Adapazarı'nda yapılan ve uzmanlar tarafından belirlenen alanları söyledim. Bu alanlar değiştirilmiş. 3 tane belediye başkanı açmış. Bunlar hiçbirine itirazım yok. Şu anda Tekeler ve Tuzla'da açılan yere de itirazım yok.
Pardon, Tekeler'de, Tuzla'da da bir açılma yok.
Hayır, açılma yok. Doğru, haklısınız.
Sorun olan şu. Tekeler'de, Tuzla'da 1986 yılından beri imarlı bir alanda revizyon yapılıyor. Teklif bu.
Doğru.
Bunu da İmar Komisyonu değerlendirecek.
Başkanım haklısınız. Başkanım haklısınız. Benim oraya itirazım yok. Benim oradaki itirazım şurası.
Nüfus projeksiyonu yapılır iken
Birazdan cevap vereceğim ona.
aynı şekilde
Aynı şeyi söylemenize gerek yok. Farklı bir şey söyleyecekseniz buyurun.
Mayıs ayında 120 metrekare, Haziran ayında 150 metrekare, şu anda 175 metrekare.
Şöyle.
Bu 175 metrekare daireleri koyduğumuz zaman yeşil alana hesaplama metodunda daha az yer düşüyor. Benim sormak istediğim, bilgi elde edinmek istediğim konu burası.
Sizin sorduğunuz soru şu. Ruhsatta ve iskanda bu uygulama takip edilecek mi?
Evet.
Arkadaşlarımız ruhsatta ve iskanda hukuka uygun bir şekilde, kanuna uygun bir şekilde çalışmalarına devam. Sizin sorduğunuz soru şu. Ruhsatta ve iskanda bu uygulama takip edilecek mi?
Evet.
Arkadaşlarımız ruhsatta ve iskanda hukuka uygun bir şekilde, kanuna uygun bir şekilde çalışmalarına devam edecektir. Genel bir cevap vermiş olayım.
Mesele yok. Tamam. Mesele yok. Tamam.
Ama bunu sormanız bile garip. Biz kanuna aykırı, hukuka aykırı bir iş yapmamız mümkün mü? Mümkün mü?
Vallahi başkanım, daireler satıldı.
Hangi memur, hangi yönetici hukuka ve kanuna aykırı bir iş yaptığında başına gelecekleri bile bile bunu yapar? Dolayısıyla bu cevap yeterlidir diyorum ve gündeme geçiyorum. Evet, buyurun.
Başkanım, gündem meclis üyelerimize ulaştırıldı. Gündemin okunmuş sayılmasını ve 7 madde olarak kabul edilmesini teklif ediyoruz.
Necdet Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Plan ve Proje Müdürlüğü'nün Adapazarı ilçesi Tekekum Mahallesi 287 ada 15 nolu parsele yönelik hazırlanan 1/1000 ölçekli imar planı değişiklik teklifi ile ilgili 19.11.2020 tarih ve 115.01.99 341 sayılı yazı.
Başkanım, gündemin ilk 3 maddesi İmar Komisyonu ile alakalı. Bu 3 maddeyi İmar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adapazarı Belediye Meclisi'nin 2.11.2020 tarih ve 12 Taksim 83 sayılı kararı ile incelenmek üzere Meclis İmar Tetkik Komisyonu'na havale edilen Adapazarı ilçesi Kent Merkezi 1/1000 ölçekli uygulama imar planı, plan hükümleri uygulanmaya ilişkin hükümlerine konut kullanımlı yapılarda açık ve kapalı çıkmaların tabi zeminden ve tesviye edilmiş zeminden çıkma altına kadar en yakın şakuli mesafesi şartı aranmaz. Hükmünün 30. madde olarak eklenmesine yönelik teklifin konut kullanımlı yapılarda açık çıkmaların tabi zeminde ve tesviye edilmiş zeminde çıkma altına kadar en yakın şakuli mesafesi şartı aranmaz şekliyle kabulü ile ilgili 24.11.2020 tarih ve 2020 Taksim 11 sayılı komisyon raporu.
Komisyon başkanımız bir açıklama yapmak ister mi konuyla alakalı?
Adem Bey'e mikrofon getirin arkadaşlar.
Başkanım, plan notlarında daha önce de bu Şafii mesafesiyle alakalı ibare olmadığından yönetmelikte zemin katlarda balkonla ilgili bir sıkıntı vardı. Bizim arkadaşlarımız tabii ki bu konuyu bize getirdiler. Burada plan notlarındaki bu konuyu plan notlarında işlediğimiz zaman balkonları yapabilecektik. Plan hükümlerinde değiştirilecek madde olduğundan dolayı bu da kabul gördük plan komisyonu olarak.
Yani milletin hayrına, milletin hayrına bir iş yapıyoruz.
Hayrına bir iş yaptık.
Komisyonda oy birliğiyle kabul etmiş.
İnşallah iyi olur.
Evet. Oylarınıza sunuyorum.
Komisyondan geldiği şekliyle kabul ediyoruz.
Komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tabii bu Büyükşehir Meclisi'ne de gidecek değil mi?
Tabii gidecek başkanım.
Eyvallah. Yani milletin hayrına, milletin hayrına bir iş yapıyoruz.
Hayrına bir iş yaptık. İnşallah iyi olur.
Komisyonda oy birliğiyle kabul etmiş. Evet. Oylarınıza sunuyorum.
Komisyondan geldiği şekliyle kabul ediyoruz.
Komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tabii bu Büyükşehir Meclisi'ne de gidecek değil mi?
Tabii gidecek başkanım.
Eyvallah.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün Adapazarı Belediyesi'ne norm kadro sayısı olan 690 çarpı %20, 138 çarpı 12, 1656 adam oy alarak hazırlanan 2021 yılı geçici işçi vize teklif cetveli ile ilgili 17.11.2020 tarih ve 929 29668 sayılı yazı.
Her sene rutin olarak yapılan bir işlem başkanım. Kabulünü teklif ediyoruz.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün mülkiyeti Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ne ait Sakarya ili Adapazarı ilçesi Cumhuriyet Mahallesi 130 ada 167 parselde kayıtlı Bodrum Kat 1 nolu bağımsız bölüme karşılık gelen 300 Taksim 7783 arsa payı, zemin kat 3 nolu bağımsız bölüme karşılık gelen 1200 7 Taksim 7783 arsa payı ve 1. kat 23 nolu bağımsız bölüme karşılık gelen 1200 Taksim 7783 arsa paylı taşınmaz ile takas trampa işleminin 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun 26. maddesi ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E fıkrası gereğince kabulüne.
İş ve işlemlerin yürütülmesi için belediye başkanı ve belediye encümenine yetki verilmesi teklifi ile ilgili 26.11.2020 tarih ve 756 01 30623 sayılı yazı.
Bu konuda minik bir bilgi vereyim arkadaşlar, kıymetli meclis üyelerimiz. Şimdi malum belediyemizin yan tarafında yıkılması gereken bir yer vardı ve yıkımı gerçekleştirdik. Hatta şu anda meydandaki projemizi gerçekleştirene kadar geçici bir düzenleme yaptık. Fark etmişsinizdir. Şimdi burada 3 dönüm yer var. 3000 metrekare. Bunun milli emlak hissesini devraldığımızı hatırlarsınız. Ve bizim hissemiz yaklaşık kaba rakamlarla söylüyorum 1200 metresi şu anda bizde milli emlak hissesinin tahsisiyle birlikte. Bu 3000 metrekarenin yaklaşık 1040 metrekaresi, arsa üzerinden konuşuyorum şu anda. Yaklaşık 1040 metrekaresi Halkbank Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın, yani Halk Bankası'na ait. Halkbank geldi bize dedi ki, Halkbank'ta biliyorsunuz hemen yan tarafta belediyemizin kiracısı. Bunları takas edelim dedi. Takasla ilgili Adapazarı'nın bu milletin çıkarlarını düşünerek çok ciddi bir şeye girdik. Pazarlığa girdik ve bu milletin hayrına olacak bir şekilde ve buradaki meydandaki projemizde elimizi çok daha rahatlatacak, geleceğe dair çok daha kazançlı çıkacağımız bir anlaşma arifesindeyiz. Bugün yetki verilirse.
İnşallah.
Meclisimizin takdirlerine sunuyoruz.
Kabulünü teklif ediyoruz başkanım.
Evet, kabul edenler, etmeyenler çekimser kalıyor. İYİ Partili meclis üyeleri oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün Karaman Spor Kompleksinde bina ve tefrişatında yıpranma meydana geldiği, bina ile ilgili tamir, tadilat, bakım ve bina içindeki tefrişatla ilgili ihtiyaçların belediyemizce tespit edilerek yapılması talebi edilmektedir. Söz konusu tesisteki binanın tadilat, bakım, onarım ve tefrişat işlemlerinin belediyemizce tespit edilip yerine getirilmesi teklifi ile ilgili 27.11.2020 tarih ve 807 01 30671 sayılı yazı.
Kabulünü teklif ediyoruz başkanım.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli meclis üyelerimiz, mümkün olan en kısa sürede bitirmeye çalıştık meclisimizi. Her birinize hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Salgın noktasında da kendimizi, tanıdıklarımızı, tanımadıklarımızı, herkesi koruyup kollamaya gayret edelim diyorum. Maske, mesafe ve temizliğe hassasiyetimizi en üst seviyede korumaya devam edelim diyorum. Bir sonraki meclis toplantımız da 4 Ocak 2021 Pazartesi günü saat 14'te olacağını ilan ederek hepinize hayırlı günler diyerek oturumumuzu kapatıyorum. Teşekkürler.